Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda hazırladığımız videoyu kaydetmeyi, render almayı göstereceğim. Şimdi bir önceki dersimizde şöyle bir video oluşturmuştuk. Kabaca, özenmeden sadece videoları kesip bir müzik eklemiştim. Şimdi bu videoyu dışarı aktarmamız, kaydetmemiz gerekiyor. Render almamız gerekiyor. Şu an videomuz hazır. Şu imleci son tarafa götürmem lazım. Klavyeden Shift O tuşuna basarak veya hemen şu üst tarafta bulunan Go to Out bölümüne tıklayarak imleci sona getirdi. Şimdi burada klavyeden O tuşuna basıyorum. Bir defa bastım. Komple videoyu seçmiş oldu. Şimdi üst tarafta bulunan File, hemen alt tarafta Export Media diye bir seçenek var. Yine klavye kısa yolu olarak Ctrl M tuşuna basarak Export penceresi açılıyor. Seçenekler var. Üst tarafta bulunan format H264, bunu seçmemiz gerekiyor. Alt tarafta Preset bölümü ise eğer videoyu 1080 çektiyseniz burada YouTube 1080 Full HD var. Ben genelde bunu seçiyorum. Buna tıkladım. Hemen alt tarafta Output Name bölümü var. Buna bir defa tıklıyorum. Kaydetmek istediğimiz yeri buradan seçiyoruz. Buradan masaüstü deyip videoya bir isim vermek istiyorum. Kano gezisi diye bir isim verdim. Kaydet diyorum. Burada Kano gezisi.mp4 diye hemen göründü. Alt taraf ses ve video çıkışı, bunlar seçili. Burada biraz daha ayarlar var. Bunlara hiç girmemize gerek yok şimdilik. Şimdi tek yapmamız gereken export tuşuna basmak ve videonun render almasını beklemek. Evet arkadaşlar, render işlemimiz bitti. Hemen şunu aşağı indiriyorum ve videomuz burada masa üstünde. Evet arkadaşlar, videomuzu kaydettik. Buraya geldi. Merak ettiğiniz şeyler olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.